Bodrum'da makilik alanda çıkan yangın söndürüldü. Edinilen bilgiye göre Gümüşlük beldesinin Dereköy mevkiindeki makilik alanda çıkan yangına havadan iki uçak, iki helikopter, karadansa çok sayıda arazöz ve belde belediyelerinin itfaiye ekipleriyle müdahale edildi. Şiddetli rüzgarın etkisiyle Turgut Reis ve Gümüşlük beldelerinin çöp depolama tesisinin çevresini saran alevler hava müdahalesiyle kontrol altına alındı. Çöplük içerisine giren ve yangına müdahale eden bazı itfaiye ekipleri ve çöplük işçileri neredeyse yaniyordu. Yoğun dumanların ve alevlerin arasında kalan işçiler etraflarını saran alevlerden güçlükle kurtuldular.
Evet, evet, evet. Çöp depolama tesisi. Araba. Rüzgar neyse yöne doğru devam ediyor. Üç ayrı tam çöplük ortada kaldı.
Orman Bölge Müdürü Ali Yıldırım yaptığı açıklamada yangının hazine arazisinde bulunan makilik alanda çıktığını belirterek yangına ilçe ve beldedeki itfaiye ekipleriyle müdahale ettik. Şiddetli rüzgarın etkisiyle büyüyen yangını havadan ve karadan yapılan yoğun müdahale ile söndürdük dedi. Öte yandan bölgede soğutma çalışmaları devam ediyor.